30 Haziran 4 Temmuz haftası son 25 ayın en iyi çıkış yapan haftasıydı. 30 Haziran 4 Temmuz haftasında %9.26 değer kazandı BIST 100 endeksi ve 10.275.75 puandan haftayı tamamladı. BIST 100 endeksinde net alım bir hafta boyunca 10 milyar 484 milyon 400 bin oldu. BIST 30'da ise daha yüksek 14 milyar 518 milyon 310 bin oldu. Bütün borsada, borsanın tamamında da 5 milyar 973 milyon 404 bin oldu. Ciddi bir yükseliş, ciddi de bir net alım oldu 30 Haziran 4 Temmuz haftasında. Ama borsanın genelinde tabii ki net satım olan hisseler de vardı. Gelin bunlara bakalım. Bu hisseler hangileriymiş? Gürsel Turizm birinci sırada, çok ciddi bir para çıkışı olmuş. 2 milyar 371 milyon 450 bin liralık net satım var. Borsanın ciddi yükseldiği ve ciddi de bir net alım yapılan haftada. Tera Yatırım Menkul 1 milyar 151 milyon 48 bin liralık net satım var. Tera ciddi prim yaptı son zamanlarda. O yüzden biraz kar realizasyonu gelebilir. Destek Finans Factoring 959 milyon 371 bin liralık net satım var. Aselsan Bank of America üzerinden çok ciddi alım yiyor ve uzun vadede de çok olumlu sinyaller veriyor aslında ama bu yükseliş haftasında net satım yedi. 725 milyon 151 bin liralık net satım var. Katılım Evim'de 697 milyon 335 bin liralık net satım var. Garanti Bankası'nda 551 milyon 917 bin liralık net satım var. Borlease Otomotiv'de 449 milyon 473 bin liralık net satım var. Fenerbahçe'de 442 milyon 202 bin liralık net satım var. RAL Yatırım Holding 321 milyon 801 bin liralık net satım var. Kuyaş Yatırım, Kuyaş hissesinde 320 milyon 825 bin liralık net satım var. 30 Haziran 4 Temmuz haftasında.